Haftanın ilk gününde Merve Hanım'ın temizlediği ev karşımızda. Evimizin salonu temizliğin ilk durağı oldu. Merve Hanım halıyı süpürüp kaldırdı, vitrini boşalttı, tüm mobilyaların tozlarını alıp camları parlattı. Yarışmacımız salonda oldukça iyi bir iş çıkardı. Bakalım rakipleri yapılan temizlikten memnun kalacak mı? Merve Hanım'ın mutfak temizliği zordu, zahmetliydi ancak yarışmacımız enerjisini hiç kaybetmeden çalışarak tüm zorlukların üstesinden gelmeyi bildi. Mutfakta dolaplar, ocak, camlar, kapı ve buzdolabı silindi, menfez, evye ve tezgah güzelce temizlendi. Merve Hanım bu mutfaktan da alnının akıyla çıkmayı başardı. Bakalım finalde hak ettiği puanları alacak mı? Evimizin banyosu günün en kolay etabıydı. Zaten Merve Hanım da banyoda hiç zorlanmadı. Klozet, lavabo ve duşakabin aklanıp paklandı. Fayanslar baştan aşağı fırçalandı. Yarışmacımız detayları da atlamadı. Günün sonunda Merve Hanım temizliğin hakkını verdi. Bakalım finalde rakiplerinin eleştirileriyle baş edebilecek mi?
Haftanın ilk finalinden herkese merhaba. Haftanın ilk temizliğini Merve ile yaptık. Merve'nin eline koluna sağlık. Merve, nasıl bir ev çıktı sana bugün?
Gerçekten çok pis. Her detayında ayrı bir pislik barındıran, her tarafı.
Ayrı bir yağ barındıran.
Gerçekten öyle, duvarların hali berbat zaten. Bu evi komple böyle hortumla yıkamak lazım. Öyle bildiğiniz gibi yüzeysel bir temizlikle olacak iş değil aslında. Ama dört saatte elimden ne geliyorsa onu yapmaya çalıştım. Ee...
Sen diğerlerine göre biraz daha tecrübelisin çünkü daha önce de yarışmıştın ya. O yarışmanın saatini, o hırsını, e, kamera karşısındaki o duygu biraz daha iyi biliyorsun.
<laughs> Evet.
Evet, bakalım arkadaşların ne yorum yapacaklar temizliğin hakkında. Mesela Fatoş şu anda sana gözlerini dikmiş.
<laughs>
Sakin sakin bakıyor. Bakalım Fatoş evi gezmiş ama neler görmüş. Fatoş, evi gezdin. Salonu gezerken nelere dikkat ettin temizlikten sonra?
Özellikle şu petek yapılmamış hiç. Elini hiç sürmemiş. Çekmeceler hiç yapılmamış. Orayı bırakmışsın.
Çekmece, çekmecenin dışında arkada kocaman bir vitrin var.
Duvarlar.
Onun içine komple girdim. Bütün bardakları, tabakları elden geçirdik.
Zaten şey yapmışsın.
Temizledik.
Bir saatte sadece vitrin ve cam. Bir saatte sadece onlar yapılmaz.
Ama şöyle bir durum var. İçi ağzına kadar dolu bir vitrin var. Siz onu görmezden gelemezsiniz şu anda.
Tamam mı? Bir saat içinde. Sadece vitrin ve cam.
Bir saat, iki saat.
Çok değil mi?
Ben sonuçta buradan bir buçuk saatte çıktım.
Bir buçuk saatte değil, iki saatte
Salondan tam iki saatte çıktık
İki saat.
çıktınız.
salondan.
İki saat fazla değil mi sence bu odaya?
Yani iki saatte senin için yeterli bir temizlik yapılmamış mı?
Yok.
Bu salona değil iki saat, on iki saat ayırsanız burası adam olmaz, gerçekten olmaz.
Bu salon ama. Küçücük salon.
Küçücük salon dediğin her koltuğun altından farklı bir pislik çıktı.
Ve o kadar e, bu koltuğu silmediniz.
Bir koltuk silindi zaten ama ben burada bütün koltukları sileyim, bütün duvarları sileyim, bütün çerçeveleri. Zaten çerçevelerin hepsinin tozunu aldım mesela.
Hayır, bütün duvarları beklemiyoruz ama şu görünen yerleri silebilirdin.
Görünen yer dediğiniz her yer görünüyor.
Çünkü iki saat uzun bir süre bu oda için.
Şimdi etrafına bir bakarsan etrafta envai çeşit pislik var ve şurası bildiğin örümcek ağı yuvasıydı.
Bakıyorum.
Peki Fatoş, senin için problem neydi de Merve iki saatte burayı tam tamına temizleyemedi?
Yavaş kaldı.
Eli mi ağır?
Evet. Zaten ilk girdiğinde de ağlamış. O kadar da aşırı bir pis bir ev değildi yani.
Ben sinirden ağladım. Hayatımda bu kadar iğrenç ötesi bir ev görmedim.
Biz çok gördük.
Benim evimde benim evimde çocuklarım e, ufacık bir kırıntı döktüklerinde yere ben hemen elime süpürgeyi alıyorum, süpürüyorum, siliyorum.
Zaten... Biz çok gördük pis ev.
Ama inanın bu ev o kadar titizim ama şu anda
Bence o kadar titiz değilsiniz. Yok, değilsin.
O kadar titiz değil.
göreceksin. Gününü gördüğün
Değilsiniz.
Ama Merve Hanım, burası ev değil
zaman, günün geldiği zaman
Çekmeceyi
yani. Bir yarışma.
göreceksin.
bırakmışsınız, duvar silinmemiş. E, petek zaten o peteği Kader,
Arkadaşlar benden...
Bir şey soracağım.
Kadir sildi.
Bence o kadar titiz değilsin dedi. Sen evde diyorsun ki benim çocuklarım kraker döküldü ama anda süpürge açıyorum, siliyorum.
Evet ama orası benim evim, bana ait bir alan. Ben orada temizim zaten. Burada yarışmadayız dört saat. Siz bana yirmi dört saat vermiyorsunuz ki, dört saat.
Tamam da iki saat bu oda için çok fazla bence.
Senin de günün geldiğinde senin de göreceğiz kaç saat geçireceksin salonda.
Görür, görürüz.
Peki mutfağa geçelim Fatoş.
Mutfakta hiçbir şey yapmamış ki. Mutfakta tereyin içine girilmemiş.
Fatoş da gayet sakin yorum yapıyor ama çat çat da söylüyor.
Nerenin içine? Dolapların, dolapların rengini gördün mü acaba?
Girilmemiş, elimi sürdüğüm an yağ yapışıyor. Bir terlemem var böyle.
Nasıl terlemem gerekiyor?
Harıl harıl yok yani.
Senin geldiğin iki dakika. Ben o mutfakta uzun zaman geçirdim.
Tamam, iki dakikada gör. Ama ben demin gezdim. Oradaki petek de yapılmamış.
Aa, hiç kusura bakmayın arkadaşlar.
Ee, bulaşık makinesinin arkası kesinlikle silinmemiş.
Ben çok çok iyi yaptım. Zaten çekmedim.
Buzdolabının içine kesinlikle girilmemiş. Arkası yapılmamış.
Eksiklerim tabii ki var. Eksiklerim tabii ki var. Senin de olacak, sizlerin de olacak
Tam olan bir yer var mı?
Tabii ki olacak ama bu kadar.
eksikleri.
Ee,
Bu kadar dediğin arkadaşım dört saat. Ben kendi evimde temiz evimi ben iki saatte temizliyorum.
zaten mutfağın küçük. Ama mutfağın da küçük.
Ama temiz evimi iki saatte temizliyorum. Burası leş gibi bir ev. Yani bu eve sadece pis demek.
Biz çok leş gibi ev gördük bu programda.
Sen televizyondan gördün. Bizzat yaşadığın zaman göreceksin. Günün geldiği zaman ne demek olduğunu çok iyi anlayacaksın.
Ya kolay demiyorum ama iki saat için bu oda için fazla.
Özel, tabii ki kolay değil. Sana göre öyle.
Merve iddialı bir yarışmacıydı.
Evet, iddialıydı ama iddiasını bence
Geldin.
Kesinlikle arkasında durdum iddiamın.
Fatoş demiş ki, e, Fatoş dedi ki Merve iddialı bir yarışmacıydı ama temizliği fos.
Daha fazlasını yapamam.
bence de. Aynen öyle.
Kesinlikle yaptığım işin arkasındayım. Size asla hakkımı yedirmem. Bu konuda benim ne kadar ter döktüğümü Kadir Bey zaten gördü burada.
Tamam, herkes ter dökecek ama hiçbir şey yapılmamış.
Tüm ekip gördü. Hiçbir şey yapılmamış diyemezsin.
Mutfak dolaplarının içine hiç girmemişsin.
İçine de girdim, dışlarını da sildim.
Küçücük mutfakta. Peki buzdolabına neden girmediniz?
Tek buzdolabının sadece dışını temizledim.
Leş gibi duruyor, aynı duruyor.
Ya arkadaşım sen anlamıyorsun.
Silinmemişti.
Hayır, dışı da silinmemiş, arka tarafı da
Buzdolabının dışı
Detaylı iş,
silinmemiş.
silinmemişti.
bakın benden bu kadar detaylı iş bekleyemezsiniz.
Silmemişsiniz.
Siz de yapamayacaksınız.
Mutfakta ne yaptınız?
Mutfakta ne yaptım?
Buzdolabının içine girilmemiş, petek temizlenmemiş, duvar silinmemiş, korniş silinmemiş, sapsarı duruyor.
Gözünle gördüğün hiçbir yer yok mu?
Mutfakta ne yaptınız Çok merak ediyorum.
Geldiğinde görmedin mi ne yaptığımı?
E, bir kapak sadece siliyor. Onu dışarıda siliyordum.
Oturdum, çay içtim, kahve içtim, Kadir Bey'le sohbet ettik, balkonda oturduk.
Zaten büyük bütün işi bence Kadir yaptı.
Keyif yaptık.
Sen hiçbir şey yapmadın.
Evet öyle yaptık.
Fatoş Hanım biraz ağır konuştu, evet. Yani sonuçta burada yapılan temizlikle bizim kendi evimizde yaptığımız temizlik aynı şey değil.
Fatoş, senden ilk puanı almak istiyorum şu anda.
Öyle yaptık.
Evet, bayağı iyi başladık.
Yalnız puanınızı vermeden hatırlatayım. Bugünün yarını da var. Ben burada emek verdim.
Bu bir tehdittir o zaman.
Tamam gör. Evet tehdit ediyorsun.
Tehdit falan değil, olacağını söylüyorum.
Zaten sen gününü atlattıktan sonra zaten sen göreceğiz.
Siz, evet zaten ilk günü emin olun o yüzden çok istiyordum. İlk gün çok rahat oluyor insan, yapıyor.
Böyle temizlik yaparsam sen de yap.
Bu şekilde temizlik yaptığın an zaten benden alacağım puan belli.
Bir şey diyeceğim.
O gözdağı vermedi. O direkt açık açık tehdit etti yani. Hani kısasa kısas yapacağını açık açık söyledi yani. Ama kısasa kısas yapacağını açık açık
Ee, Evet. Fatoş, Fatoş dedin
Kısasa kısas.
söylüyor burada.
Söylüyorum.
ki böyle temizlik yaparsan bana da düşük ver.
Ben de emek verdim, siz de vereceksiniz.
Evet.
Böyle temizlik derken mesela nasıl bir temizlik o?
Mutfakta ben temizlik diye bir şey görmedim.
Bence o yüzden temizlik deme.
Göz doktoruna gidin o zaman gerçekten. O dolapları nasıl temizlediğimi ben biliyorum.
Size gösterebilirim isterseniz. Hiç temiz.
Hiçbir şey göstermenize gerek yok.
Peki peteği öyle mi?
Ben yaptığım işi biliyorum. Evet.
İyi peki.
Peki Fatoş'tan puan geliyor. Evet, haftanın ilk puanı geliyor. Bakalım iddialı yarışmacımız Merve'ye Fatoş kaç puan verecek? Buyur Fatoş.
Merve'ye puanım iki.
Ben böyle bir puan vereceğini biliyordum zaten. Yapılanı inkar edecekler sonuna kadar herkes kazanmak için geldiğine göre neticede.
İnan benim baktığım yerler yapılsaydı yüksek puan verecektim.
Gerçekten kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Ben inanın ki her alanı tek tek elimle temizlemeye çalıştım. Yani şu gördüğünüz, arkada gördüğünüz müzik kutusu var ya, o eski radyo.
Ben o temizliği görmedim.
Ben onun içini komple temizledim. O tek tek C D takılan yerleri elimle sildim.
Yok, aynı toz
Bir şey söyleyebilir
Ama burada siz demek ki detaylı gezmemişsiniz.
duruyor.
Oturduğunuz koltuklarda sünger yok.
Gayet iyi detaylı gezdim, merak etme.
Oturduğunuz koltuklarda sünger yok. Lütfen.
Biliyoruz.
Lütfen. Ben bu puanı hak ettiğimi düşünmüyorum.
Ben hiçbir temizliği inkar etmem. Ne yapıldıysa ona göre puan veririm.
Fatoş Hanım gaza gelmiş olabilir. Ee, de hayatında böyle bir ev görmemiş daha önce, bilmiyor, tecrübe edecek. Ona veriyorum.
Fahriye'den devam edelim.
İlk önce Merveciğim, ilk önce haksızlık yaparsam kusura bakma yani. <laughs> Yapmak zorundayım.
Öyle bir şey yok. Haksızlık yaparsam diye bir şey var mı?
Yapmak zorundayım.
Önden haksızlık yapacağım diye özür dileyeni de ilk
Hayır. Kusura bakmayın.
Yapmak
Peşin,
defa gördüm.
zorundayım. Kusura bakma.
Canım ben sana biraz haksızlık yapacağım ama sen şimdilik kusura.
peşin hükümlü olmayın.
Tamam demeyeyim onu.
Aynı haksızlık size geri döner. Benim için fark etmiyor.
Bari o kadar belli etme be Fahriye.
Sürekli tehditvari konuşuluyor ama Kadir Bey.
Tehditvari konuşmuyorum.
İlk gün ya daha henüz tam.
Hayır, tehditvari
Aynen heyecanlanıyor.
Tehditvari konuşmuyorum.
konuşuluyorsun.
Merve Hanım ilk önce e,
Nasıl olsa gününüzü atlattınız,
Açık açık çok özür diliyorum.
girdiğimde...
rahatsınız.
Hı hı.
Çok özür diliyorum. Tehditvari konuşuyor dedi de.
Hayır, sürekli gününü söyleyip duruyorsun.
Açık açık ama açık açık bana ne dedi duydunuz mu? Haksızlık yaparsam kusura bakma. O da
Sen önce
Hayır diyor.
bana tehdit yapıyor.
tehdit ettin ama ondan bana bu
Ben
Ama sen de dedin.
lafın gelmesi çok normal.
hayır asla. Siz siz de aynı şeyleri
Az önce sen de dedin ama tehdit eder gibi
Siz şimdi gününüzü nasıl olsa
yaşayacaksınız.
konuştun.
atlattınız.
Ne demek istediğimi gerçekten çok iyi anlayacaksınız. Kalbinizi kırmak asla istemiyorum ama hakkımı da yedirmeyeceğim.
Anlıyorum ama Fatoş Hanım'la konuşurken tehdit eder gibi konuştun. Yani biz burada hepimiz duyuyoruz sonuçta.
Arkadaşlar o zaman çok çok
Şimdi, şimdi,
Yo, tehdit etmedi.
özür dilerim.
şimdi,
Günün gelince sen de göreceksin dedi.
Etmedim. Göreceksin, ne
evet.
Bu tehdit mi oluyor?
demek olduğunu anlayacaksın.
Evet.
Tehdit değil.
Hayır canım.
Hiç olmuyor.
Hayır, ben onu tehdit amaçlı söylemedim.
Peki Fahriye'nin açıkça sana haksızlık yaparsam kusura bakma demesine ne
Ne demek olduğunu. O
<laughs> Hayır
diyeceğim?
bir tehdit.
canım eskiyecek.
O bir tehdit.
Peki Fahriye, seni bu evde ne şok etti?
Ya bu evde beni şok eden e, petek yapılmamış, Şurada kapının üstünde bir resim var. Onun üstü hiç alınmamış. Kapılar sapsarı duruyor. Dolabı açtığımda dolabın içindeki müzik seti mi diyeyim artık.
Az önce onu çıkardım, temizledin
Onun
Hangi dolabı?
dedim.
tozları bakabiliriz.
Hayır, temizledim ama siyah mobilya olduğu için direkt toz tutuyor.
Duruyor. Bu cama, cama gittiğimde çok güzel.
Kuruladım da.
Petek o çok güzel temizlenmiş. Vitrinde hak yiyemem. Düzgün, temiz. Ama üstünde tozları gördüm.
Hayır, üstünü de sildim. Hiç kusura bakmayın.
Ve bu cam silinmemiş.
Evet, bunu unuttum.
Gördüm.
Bunu unuttum. Bu benim ihmalkarlığım.
Silinmemiş bu. Salonda halı silinmemiş. Bu beyaz koltuklara geldiğimde koltukların içlerinin hep tozları duruyor. Hatta elim simsiyahtı. Banyoya gittim, yıkadım yani.
Gözünüzden kaçan gerçekten oluyor.
Televizyonun üstünün aralarındaki tozlar duruyor.
Kaçtı.
Peki Fahriye, bu salonda bu kadar eksik kalması normal mi?
Yani ben bu salona iki saat verseydim pırıl pırıl yapardım yani. O kadar net konuşuyorum.
Çok büyük konuşuyorsunuz.
O kadar net konuşuyorum.
Çok büyük konuşuyorsunuz.
Büyük konuşmuyorum. Yani iki saatte bu burada ne yaptın ki ben anlamadım. Koltuğun biri silinmiş, biri silinmemiş.
Ben size net söyleyeyim.
Yani halı dersen silinmemiş.
Net söyleyeyim.
Doğru düzgün süpürülmemiş.
Do- gayet doğru düzgün süpürdük.
Peteklerin üstü leş gibi. Ya Merve baştan çok dinamik geldi bana ama sonra girdiğimde bez sıkışında yani bir bez sıkması vardı. Yani şarıl şarıl sular akıyordu parkelere.
Yok, ben ilk defa bez sıkmıyorum. Ben sekiz senelik evliyim. sekiz senedir kendime ait evim var. sekiz senedir temizlik yapıyorum.
Anladım da burası ev değil yani.
E burası ne?
Burası bir, burası bir yani nasıl diyeyim
Ne?
Yarışma.
yarışma yani.
Evin kötü olduğunu kabul ediyorsunuz yani.
Hayır, ev güzel demiyorum.
Hayır, bez sıkmadan bahsediyor. Yani Merve sekiz senedir öyle mi bez sıkıyor?
Evet. Yani öyle bez sıkılmaz ki. Öyle bez sıkma tarzı yok yani. Çok sulu sıkıyorsun.
Hiç öyle bir şey yapmadım. Bütün bilek kuvvetimle sıktım gerçekten.
Anlatmak istediğim bu.
Yanlış. Ya ben normalde çok hareketli bir insanım. Ben bile e, çoğu şeyi yarıda bırakmak zorunda kaldım süreden dolayı, yetişemediğimden dolayı. Onun da yapabileceğini düşünmüyorum. Mutlaka eksikleri kalacak. Ona göre değerlendireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.